September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah.
Merhabalar arkadaşlar. Yine ben. Şimdiki konumuzda e, aracımızı geri geri yanaştırırken e, geri vitese aldığımızda aynalarımızın aşağı eğilmesi. Şimdi şöyle bir durum var. E, benim aracım S X P K. Bir de bunun bir altı S X var. Bir de iki bin on bir model üzeri konfor ve dinamik paket mevcut. Eee Fakat benim bu anlatacağım kesinlikle ve kesinlikle bilmiyorum. Ben e, araştırmalarıma göre S X, S X P K, konfor ve dinamik paketlerde bu özelliği aktif edemiyoruz. Çünkü ben kendi, kendi aracımla aktif ettim ama hiçbir işe yaramadı. E, bu özellik muhtemelen e, X T iki ve üzeri paketlerde e, aktif ediliyor muhtemelen. O da açık değilse, aktif değilse eğer ki genel olarak aktiftir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani bu araçtan araça da değişiyor. Ee, olma, olanı da var, olmayanı da var. Ben size anlatayım. Gerisine siz karar verin. Şimdi arkadaşlar gene e, önceki videolarımda da anlattığım gibi ana sayfadan onarıma giriyoruz. Onarımdan bu sayfaya geçiyoruz. Bu sayfada loading yani yüzde yüz olmasını bekliyoruz. Ee, sonrasında yüzde yüz tamamlandıktan sonra akıllı dağıtım kutusuna, yani en üstteki B S'ye giriyoruz. B S'den yine telekodlama diyoruz. Telekodlamadan manuel telekodlama e, olayına geçecek. Oradan da ona tıklayıp sonrasında aynen şu ekrana geliyoruz. Dediğim gibi birçok diğer videolarımda söylediğim birçok uygulamaya buradan ulaşabiliyoruz. Mesela biz ne yapacağız? Aynaları geri vitese taktığımızda şöyle kapıdaki ayna düğmesinden sağ tarafa alıp geriye aldığınızda sağ ayna aşağı eğiliyor. Sol tarafa düğmeyi aldığımızda geri vitese geçti, geçirdiğimizde sol aynamız aşağıya eğiliyor. Şimdi buradan araç konfigürasyonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Araç konfigürasyonuna tıkladığımız zaman aynı geçen videodaki gibi aynaların kademeli olarak açılıp kapama olayını buradaydı. Korumalı, pardon, korumalar açıl kapanır birimlerdeydi. Bu da aynı onların yanında. Onu da göstereyim size. Bunu buradan nasıl yapıyoruz? Buradan şöyle yapıyoruz sevgili dostlar. Aşağıya doğru iniyoruz. Ee, inelim, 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 inelim. İnelim. Neredeydi? Aşağılarda kalıyor biraz.
Seçici kapı açma. Alarm montaj tipi. Yukarıda mıydı yoksa ya? Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Heh, yukarıdaymış. Şimdi şurada yazıyor zaten. Geri vitesi ayarlı dikiz aynaları. Yani sağ ve sol aynanın eğilmesinden, aşağı bakmasından bahsediyor. Şimdi benim burada evet. Ama bende hiçbir işe yaramadı. S X P K olduğu için. Şimdi dostlar buna tıklıyoruz. Geri vites ayarlı dikiz aynalarına tıkladıktan sonra aynen önünüze şöyle bir seçenek gelecek. Ne seçenek geliyor burada? Hayır ve evet seçeneği geliyor. Bizde hayır. Normalde hayırdı. Ee, biz bunu evet aldık. Ama bende çalışmadı. Dediğim gibi Executive ve üzeri paketlerde bu muhtemelen e, çalışacak. E, ben sadece size nasıl olduğunu gösteriyorum. Burada nasıl yapıyoruz? Aynen evet aldıktan sonra burası yeşil yanıyor. Her zamanki gibi dişli işareti var. Hemen OK'in yanında. Oradan e, kodlama için tıklıyoruz. Daha sonrasında lütfen bekleyin diyor. Daha sonrasında uzaktan kodlama yapıldı diyor. Aynen görüldüğü üzere. Ee, daha sonra buradan OK'ye tıklayıp işlemi bitirmiş oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And